Herkese merhaba. Uzman öğretmenlik ve Başöğretmenlik sınavı ile ilgili videolarımıza, soru ve cevaplarımıza devam ediyoruz. Bugünkü modülümüz yine üçüncü modül, yani özel eğitim ve rehberlik modülü. Konularımız ise okul, rehberlik ve psikolojik danışma programı, rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin yürütülmesi, rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri İl Yürütme Komisyonu. Başlıklardan da anlaşılacağı üzere arkadaşlar, bugünkü konumuz çoğunlukla bilgiye dayalı konulardan oluşmaktadır. O yüzden yoruma dayalı çok soru çıkması çok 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 mümkün değil. Tabii ki çıkabilir ama azınlıkta gelecektir. O yüzden bu bölümü bilgi bölümü olarak adlandıralım. Ve birinci sorumuzdan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi okul rehberlik ve psikolojik danışma programının ilkelerinden biri değildir? A. Hizmetler modeli, B. Çerçeve program dahilinde örgütlenme modeli, C. Süreç modeli, D. Görevler modeli, E. Kapsamlı psikolojik danışma ve rehberlik programları modeli. Rehberliğimizin, rehberlik ve psikolojik danışma programının ilkelerinden biri olmayan seçenek B şıkkıdır arkadaşlar. Çerçeve program dahilinde örgütlenme modeli diye bir ilkemiz söz konusu değildir. Demek ki hizmetler modeli, süreç modeli, görevler modeli ve kapsamlı psikolojik danışma ve rehberlik programları modelimiz varmış. Biz geçelim ikinci sorumuza. Hizmetler modelinde psikolojik danışmanların etkinlikleri altı kategoride ele alınmıştır. Hizmetler modelinde. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Oryantasyon, B. Bilgi verme, C. İzleme, D. Bireyi tanıma, E. Sağlık hizmetleri. Burada arkadaşlar A şıkkından D şıkkına kadar olan bütün şıklar, bütün seçenekler bu altı kategorinin içindedir. Yani oryantasyon, bilgi verme, izleme ve bireyi tanıma. Yalnız sağlık hizmetleri bu hizmet modeli dediğimiz psikolojik danışmanlık etkinlikleri içinde yer almamaktadır. Cevabımız E şıkkı sağlık hizmetleri. Üçüncü soru. Şimdi bakalım görevler modeli ile ilgili sorumuza. üç. Görevler modeli ile ilgili hangi bilgi yanlıştır? A. Rehberlik hizmetleri eğitim sürecinin ana parçası değildir. Yalnız şu şıkkı okuduktan sonra şöyle bir bilgi verelim. Bu genel bir rehberlik tanımı değil arkadaşlar burada okuduklarımız. Bu modeller üzerinden açıklama yapıyoruz. Model model ayrılmış. Sadece bu modele özgü açıklamalar doğru mu değil mi ona bakıyoruz. O zaman tekrar başa dönelim, bölmüş olmayalım. Görevler modeli ile ilgili hangi bilgi yanlıştır?
A. Rehberlik hizmetleri eğitim sürecinin ana parçası değildir. B. Rehberlik hizmetleri eğitim faaliyetlerini destekleyen bir hizmet alanıdır. C. Görev kutsaldır ve bu nedenle psikolojik danışmanın pozisyonu önemli değildir. D. Psikolojik danışmanların görevleri basitçe listelenmiştir. E. Son görev genellikle kendine verilen diğer görevleri yerine getirir biçiminde ifade edilir. Dediğimiz gibi genel rehberlik anlayışı olarak baksak rehberlik hizmetleri eğitim sürecinin ana parçası değildir. Buna yanlış diyebiliriz. Ama bu görev modeline tanımlı bir açıklama olduğu için sadece bu bazda bakacağız. Ve görevler modelinde evet böyledir arkadaşlar. Rehberlik hizmetleri eğitim sürecinin ana parçası değil, eğitim faaliyetlerini destekleyen bir hizmet alanıdır. Yani A ve B şıkkı gördüğümüz gibi arka arkaya açıklanmış oldu. Bu görevler modeli ile ilgili doğru bilgilerdendir. Psikolojik danışmanların görevleri de basitçe listelenmiştir ve E şıkkında dediği gibi son görev ki genellikle de kendine verilen diğer görevleri yerine getirir biçiminde ifade edilir. Ama görev kutsaldır ve bu nedenle psikolojik danışmanın pozisyonu önemli değildir bilgisi doğru değil. Çünkü psikolojik danışmanın pozisyonu üzerine yoğunlaşmış bir modeldir zaten görevler modeli. O yüzden aradığımız cevap C şıkkı. Görev kutsaldır ve bu nedenle psikolojik danışmanın pozisyonu önemli değildir şıkkı bizim aradığımız cevap. Dördüncü soru. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri kapsamlı psikolojik danışma ve rehberlik programının süreçsel öğelerindendir? bir. Bireysel planlama, iki. Sistem desteği, üç. Müdahale hizmetleri, dört. Rehberlik müfredatı. Daha önceki videolarda hatırlattığım gibi yine hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Videoları sorular karşınıza geldiği anda durdurursanız, önce kendiniz çözümlemeye çalışırsanız muhtemelen daha faydalı olacaktır. Bu soruda da olduğu gibi. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri kapsamlı psikolojik danışma ve rehberlik programının süreçsel öğelerindendir? Dediğim gibi az önce okuduğum gibi bireysel planlama, sistem desteği, müdahale hizmetleri ve rehberlik müfredatı. Arkadaşlar bunların hepsi birden bu süreçsel öğelerden olduğu için bu soruda şıkları okumaya gerek duymuyorum. Yani hepsi psikolojik danışma, yani kapsamlı psikolojik danışma ve rehberlik programının süreçsel öğelerindendir.
Beşinci soru, okul rehberlik ve psikolojik danışma programı esas olarak üç hedef doğrultusunda hazırlanır. Bu üç hedef aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir? üç hedef. A. Genel, yerel ve özel hedefler. B. Misyon, vizyon ve süreç hedefler. C. Uzak, yakın ve orta vade hedefler. D. Nesnel, öznel ve pozitif hedefler. E. Siyah, beyaz ve gri hedefler. Okul rehberlik ve psikolojik danışma programı genel hedefler, yerel hedefler ve özel hedefler olarak üç doğrultuda hazırlanır arkadaşlar. Videonun başında söylemiştim. Yoruma çok müsait olmayan genel olarak bilgi bölümlerinden oluşan bir bölüm olduğu için çok yorum yapamıyoruz. Bilgi olarak verip geçiyoruz. Ve şu an neyi görüyorsunuz arkadaşlar? Bu genel hedeflerin, yerel hedeflerin ve özel hedeflerin kimler, hangi kurumlar tarafından belirlendiğini görüyorsunuz. Genel hedefler bakanlıkça belirlenir. Yerel hedefler rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri il yürütme komisyonlarınca belirlenir. Özel hedefler ise eğitim kurumlarınca belirlenir. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi okul rehberlik hizmetleri yürütme komisyonunda yoktur? Okul rehberlik hizmetleri yürütme komisyonunda yoktur. A. Müdür. B. Psikolojik danışman. C. Ödül ve disiplin kurulu temsilcisi. D. Kurul üyelerinin beşte biri oranında veli. E. Okul Aile Birliği Başkanı ve öğrenci temsilcisi. Okul Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu'nda olmayan D şıkkındaki kurul üyelerinin beşte biri oranında veli olacak arkadaşlar. Geldik yedinci soruya arkadaşlar. Yedinci soru, ihmal ve istismar durumlarında bildirim yükümlülüğü ile ilgili hangi bilgi yanlıştır? A. on sekiz yaşın altındaki bireyler ailelerine bilgi vermeden başka merciye bildirim yapamaz. B. İstismarı bildirmek suç değildir. C. İstismarın şüphesi bile bildirim yükümlülüğünün yerine getirilmesi için yeterlidir. D. Gizlilik ilkesine dikkat edilerek ilgili birimler olaydan haberdar edilmelidir. E. Tüm okul personelinin bildirim yükümlülüğü vardır. Arkadaşlar bu durumda A şıkkına şöyle bir göz attığımızda on sekiz yaşın altındaki bireyler ailelerine bilgi vermeden başka merciye bildirim yapamaz. Bu zaten başlı başına yani, e, tabiri caizse saçma bir açıklama olmuş. Tam tersi. Yani mağduriyetlerin ortaya çıkması zaten belki de bundan kaynaklanan bir durum. Yani tek başına bundan kaynaklanmasa bile en büyük sebeplerinden biri diyebiliriz. O yüzden A şıkkı bizim aradığımız cevap yanlış bir bilgidir. on sekiz yaşın altındaki bireyler ailelerine bilgi vermeden başka merciye bildirim yapamaz diye bir şey söz konusu değildir. Tabii ki bildirim yapmalıdır. Ve ihmal ve istismar vakası şüphesinde başvurulacak yerler arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi İl İlçe Emniyet Müdürlüğü Çocuk Büro Amirliği, İl İlçe Sosyal Hizmetler Merkezi Müdürlüğü, Emniyet Genel Müdürlüğü yüz elli beş ihbar hattı ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yüz seksen üç numaralı ihbar hattıdır. Ve biz de sekizinci sorumuza geçelim. Yukarıdakilerden hangileri eğitim kurumundaki rehberlik servisinde bulunması gereken özelliklerdendir? Bulunması gereken. bir. Uygun fiziki koşullara sahip olmalı. iki. Herkesin kolaylıkla girebileceği ayak altı bir yer olmamalı. üç. Teknolojik araçlarla donatılmış olmalı. dört. Sınıf öğretmenlerinin veli görüşmelerini yapabileceği bir ortam olmalı. Genel olarak şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Rehberlik bölümü, binası, odası, servisi artık her ne isim ile adlandırılırsa buranın herkesin aslında kolaylıkla erişebileceği bir yerde, göz önünde bir yerde olması lazım. Ve uygun fiziki koşullara sahip olmalı mı? Tabii ki. O zaman bir numara var. Herkesin kolaylıkla girebileceği ayak altı bir yere olmamalı. Bu bilgi yanlış. Tabii ki rehberlik servisi bilinmek için, gidilmek için var olan bir yerdir. O zaman iki numaralı seçeneği eliyoruz. üç. Teknolojik araçlarla donatılmış olmalı. Tabii ki günümüz şartlarında buna da çok ihtiyaç var. Bu da olmalı. dört. Sınıf öğretmenlerinin veli görüşmelerini yapabileceği bir ortam olmalı. Bu da olmamalı. Rehberlik servisi mümkünse sadece rehberlik için kullanılmalı. Başka bir amaçla kullanılmamalı. O zaman bizim aradığımız cevaplar bir. Uygun fiziki koşullara sahip olmalı. üç. Teknolojik araçlarla donatılmış olmalı. Soru dokuz. Okul Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yürütme Komisyonu için sene başında hangisi seçilmez? A. Müdür. B. Okul Aile Birliği temsilcisi. C. Her sınıf düzeyinden bir zümre başkanı. D. İlköğretim kurumlarında Öğrenci Davranışları Değerlendirme Kurulu'ndan bir temsilci. E. Ortaöğretim kurumlarında Disiplin Kurulu ve Onur Kurulu'ndan birer temsilci. Arkadaşlar B, C, D ve E şıklarının hepsi sene başında seçilir ama müdür seçilmez. Niye? Acaba bu komisyonda olmadığı için mi? Hayır. Müdür zaten bu komisyonun daimi üyesi olduğu için seçilmez.
Bakın ekranlarınızda şu anda görüyorsunuz zaten. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yürütme Komisyonu'nun daimi üyeleri. bir. Müdür, iki. Müdür yardımcıları, üç. Rehber öğretmen ve psikolojik danışmanlar. Diğer üyeler her sene başında tekrar seçilirken bu daimi üyeler hiç seçilmeden zaten komisyon üyeleridir. onuncu soru. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yürütme Komisyonu her yıl kaç defa ve ne zaman toplanır? Parantez içinde ayrıca bilgiyi görüyorsunuz. Bunun haricinde gerektiğinde ayrıca bir ya da birden fazla kez de yine toplanabilir. A. Sene başında bir defa. B. Sene başı ve sene sonunda olmak üzere iki defa. C. Sene başı, birinci dönem sonu ve sene sonu olmak üzere üç defa. D. Sene başı, ikinci dönem başı ve sene sonu olmak üzere üç defa. E. Sene başı, birinci dönem sonu, ikinci dönem başı ve sene sonu olmak üzere dört defa. Burada aradığımız cevap arkadaşlar, Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yürütme Komisyonu her yıl kaç defa toplanır? üç defa toplanır. Bu üç defa ne zamandır arkadaşlar? bir. Sene başında, iki. İkinci dönem başında, üç. Sene sonunda. on birinci soru. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yürütme Komisyonu'nun ilk toplantısı ne zaman yapılmalı? A. Birinci dönem bitmeden önce son hafta. B. Eylül'ün ilk haftası. C. Eylül'ün son haftası. D. Öğretmenler Kurulu toplantısının yapıldığı tarihten itibaren en geç bir ay içinde. E. İlköğretim haftasının kutlandığı günden itibaren yedi iş günü içinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yine hatırlatayım. Bu bölüm oldukça bilginin yoğun olduğu bir bölüm. Çok yorum söz konusu değil. O yüzden bilgi olan doğru cevabı verip geçelim. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yürütme Komisyonu'nun ilk toplantısı, Öğretmenler Kurulu toplantısının yapıldığı tarihten itibaren en geç bir ay içinde yapılmalı. Aradığımız cevap D şıkkı. on iki. MEBBİS üzerinden bütün bilgilerin girildiği, istatistik tutmanın kolaylaştığı, kağıt israfının önlendiği, RAM dahil başvuru ve birçok işlemin yapıldığı modülün adı nedir? A. E-Sistem, B. E-Rehberlik, C. E-EBA, D. E-ÖBA, E. E-Ders. Rehberlik hizmetlerinin kolaylaştığı bu modülün, sistemin adı B şıkkındaki e-rehberlik arkadaşlar.
on üç. Aşağıdakilerden hangisi e-rehberlik modülünde bulunan işlem ekranlarından biri değildir? Biliyorsunuz MEBBİS üzerinden girildiğinde karşımıza birçok modül çıkıyor. E-rehberlik modülünü açtığımızda ise hangisi bunlardan biri değilmiş? A. Okul rehberlik ve psikolojik danışmanlık programı hazırlama. B. Raporlama. C. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık hizmetleri veri girişi. D. Öğrenci yönlendirme. Arkadaşlar buraya kadar okuduğum dört şık bu modülde işlem ekranları olarak vardır. Ama E şıkkındaki rehberlik ve psikolojik danışman seçimi bu işlem ekranlarından biri değildir. Soru on dört. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri İl Yürütme Komisyonu hangisinin bünyesinde oluşturulur? İl Yürütme Komisyonu. A. Valilik, B. Kaymakamlık, C. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, D. Rehberlik ve Araştırma Merkezi, E. İl Milli Eğitim Müdürlüğü. Şöyle söyleyelim, baştan okuyalım, cümleyi tamamlamış olalım. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri İl Yürütme Komisyonu, İl Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde oluşturulur. Demek ki aradığımız cevap E şıkkıymış. Ve geldik arkadaşlar on beşinci ve son sorumuza. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri İl Yürütme Komisyonu hangi aylarda toplanır ve bunlardan hangisinde yaptığı toplantıda sonraki yıl için hedefler belirler? Demek ki arkadaşlar bu İl Yürütme Komisyonu sene içinde birden fazla kez toplanıyor ve bunlardan bir tanesinde ise gelecek yıl içinde hedefler belirliyor. Bakalım neymiş? A. Ocak ve Haziran'da toplanır. Ocak ayında gelecek sene için hedefler belirler. B. Ocak ve Eylül ayında toplanır. Eylül ayında hedefleri belirler. C. Haziran ve Eylül ayında toplanır. Haziran'da hedefleri belirler. D. Haziran ve Aralık'ta toplanır. Aralık'ta hedefleri belirler. E. Eylül ve Aralık'ta toplanır. Aralık'ta hedefleri belirler. Arkadaşlar bu bilgiyi şu şekilde daha kolay belki aklınızda tutarsınız. Eğitim ve öğretimin başladığı ayda toplanırlar. Bittiği ayda tekrar toplanırlar. E, bu durumda hangi aylarda toplanmış oluyorlar? Haziran ve Eylül aylarında toplanırlar. Peki gelecek yıl için hangisinde karar verirler? Tabii ki eğitim öğretim yılının sonuna gelindiğinde. Hangi ayda sonuna geliyoruz? Haziran'da.
O zaman Eylül ve Haziran'da toplanırlar. Haziran'da ise gelecek yıl için hedefleri belirlerler. Şimdi yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar cevap anahtarı ekranda görünüyor. Biz bir sonraki videomuzda tekrar bir arada olmak üzere, görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.